Ağam şimdi fırıncılar odası açıklama yapmış. Artık bundan sonra fırınlarda tepsi pişirilmeyecekmiş. Efendime söyleyeyim lahmacundu, börekti falan yapılmayacakmış. E ne anladık biz bu işten? He? E ne edek? Sıçan boku mu yiyek yorum ne yiyek? Bir akıl verin bize, ne yiyek artık bundan sonra? Bakın arkadaşlar, bizim en hassas noktamıza dokundunuz. Tepsimize dokunmayacaksınız. Bir Anteplinin tepsisine dokunmayacaksınız usta. Bundan sonra bak duyarsa sağda solda falan fırında pişiriciyi rehin almışlar. Falan fırında galledarı rehin almışlar falan diye duyarsanız hiç şaşırma. En hassas noktamıza dokundunuz usta. Dokunmayacaksınız bizim tepsimize mepsimize. Yani bir Mecnun için Leyla neyse bir Antepli için de tepsi odur usta. En hassas noktamıza dokunmayacaksınız. Ya hele küncül ekmeğe geçtik, hele meyanı geçtik, ciğer kebabını geçtik de tepsimize dokunmayan ya. Ne elet arkadaş, koronasını da çiline de şeyine de ya.